Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim çocuklarım birdi, iki oldu. Ablamın kızı Zeynep geldi. Zeynep! Şimdi tabii ki mama vakti. <laughs> Evet, başlıyoruz yemeklere. <laughs> Bırakır mısın aşkım onu? Lütfen. Evet, bir tane Zeynep'e. Bir tane sana. Bir tane Zeynep'e. <laughs> Arkadaşlar Zeynep daha 6 aylık. Bizim kızımız 7 aylık. Aralarında bir ay var. O yüzden benim kızım çorbayı çok rahatlıkla yiyebilir. Ama bu Zeynep'in ilk defa denemesi. O yüzden ona çok fazla vermiyorum. Hayır Zeynep. Lütfen teyzem. Zeynep'e çok az. Zeynep'e çok az. Benim kızıma çok fazla veriyorum. Tamam. Acıktınız mı? Acıktınız mı zilliler? Acıktınız mı? Acıktınız mı? Kamera çek. Açı tam mı? Açı tam mı açı? Herkes alıyor mu?
Evet.
Tamam, orayı kırparım ben sana. Ham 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 ham. Evet, Zeynep'e az veriyorum. Ama benim kızıma fazla veriyorum. <laughs> Zeynep. Ay yapma. Ham ham ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Dandini dandini dastana. Danalar gelmiş. Arkadaşlar bugün çorbamıza yumurta da kırdım. Çok lezzetli oldu. Yumurtanın sarısından birazcık kattım. Ay Zeynep'in tişörtü batmış.
Hop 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 hop. Zeynep. Gelene yok demiyor. Ne oldu? Dur. Hayır, suya müdahale etme. Suya müdahale. Hayır, hayır, hayır. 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 Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çorbamızı böyle güzelce yiyorlar. Ve çorbadan sonra uyuyacaklar. Değil mi? Düt düt. Düt düt. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nereye alayım yüzünü? Nereye göstereyim? Şöyle. Orayı kırparım zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Zeynep'e az veriyorum, suya fazla veriyorum. Yap yap yap. Yap yap yap. Canım, televizyon sesini kısar mısın? Geldim, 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 geldim. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Geldim. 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 <laughs> Dandini dandini dansana. Arkadaşlar uyuyacaklar galiba. Otomatiğe bağladınız. Geldim, geldim, geldim. Geldim, geldim. Teyzem. Aç teyzem ağzını. Teyzem seni biraz Tatlış. Evet, Zeynep'in sarı kaşık. Su, su, hayır aşkım. Hayır anneciğim. Hepsini yiyemezsin. Evet, gördüğünüz gibi Su çok acıkmış. Zeynep. Zeynep de gelene yok demiyor maşallah. Tuntişim. Benim kızım çok sinirli yalnız. Çünkü benim kızım uyuması gerekiyor. Su. Dandini dandini dan. <laughs> Annem niye böylesin? Annem niye suratından düşen bin parça? Zeynep. Su. Zeynep. <laughs> Zeynep. Teyzem. <laughs> Su. Anneciğim. Benim kızımın uykusu geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Bay bay. Tontişler. Arkadaşlar tontişler yemeğe devam ediyor. <laughs> Pirinç gitti galiba kızımın boğazına. Evet. <laughs> Evet, katılıyorum sana teyzeciğim. Su, annem. Benim kızım çok sinirli. Zeynep! Su! Tontişler! Kızımın çok uykusu var arkadaşlar. Uyumak üzere. Zeynep daha yeni kalktı tabii ki. Uyudu uyandı. Abla hızlı ol. Kızım istiyor. <laughs> Biraz hızlı. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz videomu izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.